Sevgili izleyenler, Van'ın Erciş ilçesinde Zernaki Tepe'de bulunan ve 2600 yıllık olduğu değerlendirilen ızgara planlı tarihi kent kalıntısı gün yüzüne çıkarıldı. Buradan çıkacak yeni keşiflerin insanlık tarihiyle ilgili bazı bilgileri değiştirebileceği belirtiliyor. Şimdi kazıların yapıldığı o noktaya gidelim. Muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı konuyla birlikte bizi bekliyor. Biz de hiç vakit kaybetmeden Birgül, sözü sana ve elbette konuğuna bırakalım.
Ahmet Görmez, biz bugün Van'ın Erciş ilçesinde Zernaki Tepe'deyiz. Bugün önemli bir kazı çalışması başlatıldı. Çünkü burası, bulunduğumuz bu nokta Doğu Anadolu bölgesinin ızgara planlı ilk kent yerleşmesi ve aslında burada yeni bir ilki arıyor kazı çalışmasını yapan arkeologlar. Yanımda uzman bir konuğum var, Rafet Çavuşoğlu ile birlikteyiz. Burada Zernaki Tepe'de bulunan alanın Urartu dönemine mi ait olduğu, Sasani dönemine mi ait olduğu yoksa Pers dönemine mi ait olduğu sorularının cevabını arıyoruz. Öncelikle hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam Zernaki Tepe'nin Doğu Anadolu'nun tek modern ızgara planına sahip olduğundan bahsetmiştik. Tek modern ızgara planı tabii önemli bir plan ama ızgara planına sahip kent nedir? Izgara planı tam olarak nedir?
Izgara plan dikdörtgen şeklinde bugünkü anlamıyla modern ana caddeleri olan, dar sokakları bulunan, altyapısı tamamlanmış bir şehir planından söz ediyoruz. Bunun Doğu Anadolu'daki ilk örneğiyle karşı karşıyayız. Biz buradaki çalışmalar Van Müze Müdürümüz Erol Uslu Başkanlığında bizim bilimsel sorumluluğumuzda yürütülmekte. Buradaki önemli olan arkeolojik olarak burası 1827 yılından beri bilinen bir antik bir kent, ızgara planlı bir kent. Bunun kimler tarafından inşa edildiği, kurulduğunun sorusunun cevabını arıyoruz.
Hocam aslında Zernaki Tepe Pers dönemi, Urartu dönemi ya da Sasani dönemine ait bir yapıdır diyebiliyoruz ama bu sorunun tam bir cevabını bulamadık. Bu soruları neden soruyoruz? Neden acaba üç farklı uygarlıktan bahsedebiliyoruz?
Çünkü buradaki az önce bahsettiğim gibi 1950'li yıllardan itibaren Charles Burney tarafından ilk burasının Urartu şehri olarak kurulduğunu ileri sürüyordu. Ardından Altan Çilingir hocamız bunu devam ettirdi. Birçok bilim insanı Pers yapısı olabileceğini, İsa'dan sonra Sasani dönemine ait olabileceğini ileri sürdü. Tabi buradaki arkeolojik verilerin bunlardan hangisinin doğru olduğunu ispatlamak için biz burada kazılara başladık.
Ve bu literatürü değiştirebilecek bir kazı aslında. Sebebi de şu, eğer ızgara plan Urartular tarafından inşa edilmişse, ilk defa burada kurulmuşsa, bu ızgara planın doğudan batıya doğru bir etkileşim olarak ve batıda ortaya çıktığını söyleyebileceğiz. Çünkü bizim antik çağda bildiğimiz ilk ızgara planı, literatürde bilineni Miletoslu Hippodamos tarafından geliştirildi ve uygulanmıştı. Ama bu yapı, daha doğrusu Zernaki Tepe kimler tarafından inşa edildiği, kurulduğunun cevabını biz burada arıyoruz.
Hocam aslında burada bir şehir yapılanması yapılmış ama hiç harç kullanılmamış, hiç sıva kullanılmamış ve adeta taşlar bir yapboz gibi iç içe geçirilmiş. Bu teknik tam olarak nedir ve hangi döneme aittir? Buradaki taşların diziliş şekli bize hangi dönemin ipuçlarını veriyor?
Duvar sistemi dediğimiz ki surlarda kullanılan duvar sistemi tamamen Urartu özelliklerini taşıyor ki Ayanis'te de benzer özellikler gösteriyor. Ayanis Kalesi'ndekiyle ve Çavuştepe Kalesi'yle. Burada sadece insanların sorusunun cevabını karıştıran, daha doğrusu bu duvar sisteminin hangi uygarlığa ait olduğunu, bağlama sistemi dediğimiz, taşları birbirine bağlama sistemi dediğimiz kırlangıç bağlama sistemi kullanılmış. Bundan dolayı Pers ve daha sonraki dönemlerde kullanılan bir sistemdir ama arada herhangi bir harç kullanılmamış. Bu da bizim Urartu'nun klasik özelliklerini yansıtıyor. Eğer biz kırlangıç bağlama sistemini de Urartular tarafından kurulduğunu söyleyebilirsek o zaman o da ilk olacak.
Evet Ahmet Görmez, biz bugün Van'ın Erciş ilçesinde Zernaki Tepe'deydik. Zernaki Tepe'nin önemini anlattık. Burası Doğu Anadolu'nun ilk modern ızgara planlı şehir yerleşmesi ve şayet bu bulunduğumuz antik kent, bu yerleşme Urartu dönemine aitse bu da literatürü değiştirecek çok önemli bir çalışma olacak diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.